Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Bugün Bosna'dayız. Türkiye'ye döneceğiz. Bakalım nasıl geçecek bir günümüz.
Teşekkür ederim Berat'cığım. Aşırı kar yağıyor. Şu an dün gece hiçbir şey yoktu. Bir anda kar başlamış sabah karşı. Ve ortalığı görüyorsunuz zaten. Çok fena. Bakalım. Türkiye'ye minik çaplı bir hediye alışverişimiz olması lazım. Onu halledeceğiz. Para çekeceğiz. Birazdan da havalimanına gitmemiz lazım. Birazcık bizim schedule sıkıştı. Bakalım ve uçakta bomba misafirlerimiz var. O uçağın sağ salim ben yere ineceğine inanmıyorum. Şahsi düşüncem.
Çok sıkıntılı.
Çok sıkıntılı insanlarla uçacağız. Bakalım. Görüşmek üzere. Berat, seni Abdülhamit Han'ın yalnızlığına mahkum etmeyeceğiz. <laughs> Berat, başımıza gelen komik olayı sen mi anlatırsın, ben mi anlatayım?
Sen anlatman daha iyi.
Işıklarda duruyoruz. İki tane genç. Yakışıklı geldi. Dediler nasıl gidiyor falan filan, dedik iyi. Sarajevo'yu beğeniyoruz mu? Beğeniyoruz. Çok güzel. Adamlar İstanbul'da bulunmuşlar geçmiş zamanda. Adam ne dedi bize?
Mustafa'yı
Mustafa King'i çok seviyorum dedi. <laughs> İnşallah Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsediyordur. İlk defa Atatürk'e Mustafa diyeni duydum.
Kanka Bosnalı, yapacak bir şey yok.
Ya ama bir değişik geldi bana, anlamadım.
Bilmiyor olabilir yani.
Tatlıcı falan sandım bir ara Mustafa'yı seviyorum deyince.
<laughs> Tatlıcı mı?
Çok enteresan bir andı. Her neyse, buralarda böyle sıkıntılı bayağı şu an ama. Şu anda airport'a gelmiş bulunmaktayız Berat'la. Burada bagajımızı şey yapacağız, vereceğiz. Sonra oradan görüşmek üzere. Hava bayağı karlı bu arada, bile yiyebiliriz.
Selamun aleyküm bitches.
Abim.
Berat.
Abi.
Deri pantolonu giyecektim ama.
Ha, iyi ki giymedin.
<laughs> Laf yerim diye.
<laughs>
Abim.
Selam
Ne yapıyorsun abi?
Tengo topraklarını almazlardı. Onu giyseydin.
Abi luggage'ımı verdim.
Bak laf yerim diye giymedim.
Çok acilen içeri girip
Geri koydum.
Başka luggage değil mi?
Bir Supra sürmek istiyorum.
Aa. Sen tabii MacBook'un var.
Tabii. Biz teçhizatlı ya Beratsko. Şunun tipe bak da. Bu pantolon da yeni he.
Baksana.
Yok, yeni değil.
Ya yalan
Abi neler var bir bilsen benim valizde.
Yeni değil.
Ne eşyalar almış.
Baksana şuna, baksana.
Zara'da ne var tutlamış indirimden.
Param varsa yancıkta oynarsın Sarayevocuk'ta.
Ne alakası var?
İnek şeyine benziyor bu ya.
İçindeki ne var bak.
İçinde de Milka'nın mor ineğinin. Oğlum sen
Ya sen bagajdakileri görsen zaten çıldırırsın.
Sen de sütlü bitter misin ya sen?
<laughs> Ne alaka?
Tamam. Şunu kapat, özel konuşmalar yapacağız.
Bu kar
Sen çok sıkıntılısın ya.
Ha?
Sen çok sıkıntılısın. Niye?
Bir dakika dur.
Bu sana mı?
Ne?
Farklı bir dünya.
Farklı, çok fena Recep abi ya. İkonik. Adam oyun oynuyor. Ne düşünüyorsun Berat?
Yani çok çılgın bir insan ya.
Kendine has. Fengo abi. Mami abi. Hep zaten. Kafe Samali yapmamızı içiyoruz.
Birkaç dakika delay yiyeceğimizi düşünüyorum.
Delay.
Delay.
Delile. Maalesef şu anda hava muhalefetleri hep CHP'nin oyu muhalefet. Onlar malum biliyorsunuz ana muhalefet. Şu anda görüyorsunuz. Altılı tabure hava durumu muhalefeti yaptı. Ve şu anda uçuşumuz %99 iptal. Maalesef böyle bir durum var. Türk Hava Yolları'nın uçuşu iptal. Pegasus iptal gözüküyor. İyi yönden bakmamız gerekiyor. Bu akşam güzel bir otelde kalıp yarın, yani bu akşam bir slogan atraksiyonuna girebiliriz. Clubbing, raving.
Bir şeyler yiyecek misin?
Abi bence bu anlatsın abi.
Ahmet'in değil, Berat gel sen anlat. Bu adam,
Ben anlatmak istemiyorum ya. <laughs> Yoruldum.
Arkadaşın 3 tane uçağı olduğu için abi.
ben anlatayım. Şimdi bu arkadaşımız İstanbul aktarmalı Adana'ya gidecek bugün. İnecek, saat 8'de uçağı vardı.
Bu arkadaşımız mı?
Bu arkadaş tam olarak.
Evet.
Fakat bu arkadaş Adana'ya gidecek ya. Yarın tekrar İstanbul'a geri uçacak. Etkinliği varmış şahsiyetin. Yani bu arkadaş komple bir... Ne oldu abi? Teşekkürler. Bu arkadaş komple bir sıçış durumunda tabiri caizse, izninizle sığınarak söylüyorum, affınızı. Sen Adana'ya gitme, İstanbul'da kal.
4-5 günlük otelin ayarla benim.
Kanka Adana'ya gitme diyorum ben sana. İstanbul'a gel diyorum direkt. Fengo abi sen ne demek istiyorsun? Bir yorumun var mı?
Her şeyin bittiği noktadayız.
Var da. Var da. Geldi Berat, çok sevindi. Kar da durdu Berat. Çok güzel manifestlerinde bulundu.
Yani kanka iptal olmaması gerekiyordu onun.
Fengo abi sen ne düşünüyorsun?
Yoruldum artık, gitmek istiyorum.
Hayat çok yordu. Ayrıca bizim daha 2 saat yolculuğumuz var İstanbul'a. Oradan 1,5 saatlik yolculuğum var benim.
Oradan bir tane daha var. Sonra bir tane daha var.
Sabah 12'yi 5 geçe bir daha var. 1,5 saatlik.
Berat <laughs> harbi Milka'ya çikolataya benziyorsun ya.
Şuraya Milka.
Kapat. Kalkıp gidiyormuş.
<laughs> Öyle bir şey yapamaz.
İneceğiz tabii, niye inmeyeceğiz? Var ya bir şey. İneceğiz tabii. İnmeyelim mi?
İnmeyelim mi?
Ay bak döndü geliyor. Zeynep.
Emre'cim gidiyoruz.
Evet beyefendi.
Ne düşünüyorsun?
Güzel bir serinlik gelmeye başladı, artık gidelim. Sıkıldım. Kaç saattir bekliyoruz? Bayağı saattir bekliyoruz.
Güzel bir şey olsun da. 2 saate İstanbul'dayım sonra. İnşallah.
Neredesin ya?
Kanka uçakta yine
Polis vuruldu kanka. Bak anladım.
Kanka sen ilk defa bu kadar oksijensiz kalmıyorsun.
bir şey diyeceğim, ben arkada uyuyordum. Beni uyandırıp öyle nasıl çağırdınız?
Şu an Amerika yolculuğumuzun 2 saat kaç dakika oldu? 2 saat 40 dakika olmuş.
Şu an
Kaç saat yolumuz kaldı?
Aparatı kaybettim. Hallederiz onu,
Bin üstünde falanız herhalde şu anda. Çek dışarı
Çekiyorum abi.
Gözükmüyor bulutlardan.
Odaklamıyor. Pasif'i Başkan odaklamıyor.
San Francisco'ya ineceğiz inşallah.
Hayır abi.
Ne hayır ama.
Aktarma yapacağız. John F. Kennedy'den aktarma yapacağız New York'tan.
Oğlum ben bindiğim uçağı bilmiyor muyum Emre?
San Francisco'dan Portland'a aktarma yapacağız. Ama aktarmaya bir gün var. O yüzden bir San Francisco'da da bir gezelim da.
Gezelim lazım.
Ha?
Tamam, ben arkaya gidiyorum. Görüşmek üzere.
Oğlum San Francisco'dasın kanka.
Uyanma be. Berat nerede? Önlerdeydi o. Berat'ı da alsak. Neyse görüşmek üzere. Şimdi Sedacığım tatlı yapmış. Çekemedim. Bu sırada tanışma, vedalaşma kısımları neydi? Selamlaşma.
Nutella. Nutellalı tatlı yaptım.
Seda. Seda 2 ay sonra ben tekrar gelirim ya, bu yemekleri tekrar yapacaksan. İçeriği çekemedim.
Sen gel yaparım. Ama her gün gelmeyin rica ediyorum. Çok yoruluyorum çünkü. Kendini yerken.
Seda bu biraz kuru mu olmuş?
Milföy oğlum o. Kıtır kıtır.
Güzel. 2 ay sonra geleceğim.
Yani.
Çay yaptın mı çay?
Şimdi 2-3 dakikaya hazır olur.
Çay var mı çay? Okey. Görüşmek üzere.
Bye bye. Sizi de bekliyoruz yemeğe.